Hepinize merhaba Prof Tavşan takipçileri. Fall Guys oynuyoruz PlayStation 4 üzerinden. Ben ilk turu geçtim. Bu ikinci tur. Onda videoya almadım. Burnum tıkalı, sesim biraz değişik geliyorsa kusura bakmayın. Bakalım oynayacağız. Bu çok eğlenceli bir oyun. Uzun zamandır oynadığım en şeysiz yani. Aksiyonsuz, çatışmasız falan, silahsız bir oyun. Ama eğlendirmeyi başarıyor. En şiddetsiz platform oyunu. Fall Guys. Şimdi zıplayabilir. Zıplayamam. Bir dakika ya. Heh, geçtik. Hadi bakalım geçebilecek miyiz? Ortadan gidersem zıpladık ve hadi oğlum. Ve qualify. Geçtik. Oyun 4 Ağustos'ta çıktı. Ben daha dün elde edebildim. Dün yükledim işte, biraz oyuna alıştım derken. Şimdi de videosunu çekeyim dedim. Umarım eğlenirsiniz. Top taşıma oyunu. En çok top taşıyan kazanır kendi tarafına. Umarım oynamayı bilen bir takıma denk geliriz. 2, 1, başla. Geri getirin o topu. Heh, 3 tane topumuz var şu an bizim. Yok. Al. O adam çok iyi vurdu. Boşta top var mı? Güzel. Şunları alsak mı? Gelin bunu alalım. Durun şöyle. Şunu mavi tarafa alalım. Hadi abi. Heh. Koyun götürün geriye onu. Neyse ben burada şey yapayım. Defans yapayım ya. Ben bu oyunda çok iyi değilim de. Hep takımım taşıyor beni. No. No.
Aa, hayır çıkmamalı. Oh yeah. Tamam. Ya abi. Benim hatam. Adam iyi oynuyor. Kaç topumuz var? 2 topumuz var. 3 oldu. Bir dakika. Olmaz, bu bizim olmalı. 4 saniye. 3. O geçtik. Güzel. Şimdi 4. tur sanırsam. Yok. Yok aynen ikinci turda videoya girdim. 3. turu oynadık, kazandık. Ve 4. turdayız. Videoyu mutlaka etkileşimde bulunun. Ben de ona göre çekerim. Beğenin ya da beğenmeyin. O size kalmış da. Mutlaka bir etkileşimde bulunun ki ben bayağıdır video atmıyorum yani. Ne istediğinizi bilmediğim için. Ben de YouTube'da bu genelde izleniyor. Belki benimki de izlenir dedim. Çekiyoruz işte. 3, 2, 1, başla. Kiraz, şeftali. Buralar hep şeftali. Kiraz. Tamam. Tamam. Buralar hep şeftali. Burası kiraz. Ne vereceksin bize? Şeftali. Burası. Tavuk ses çıkarıyor. Tamam. Şimdi ne verecek? Üzüm, kiraz, şeftali. Üzüm, kiraz, şeftali, karpuz. Üzüm, kiraz, karpuz, şeftali. Üzüm, kiraz, karpuz, şeftali. Üzüm, kiraz, karpuz, şeftali. Ne vereceksin? Üzüm, kiraz, karpuz. Ha, üzüm, kiraz, karpuz. Karpuz burası. Evet ve bildik. Aa, adamın birini. Kiraz, muz, karpuz. Kiraz, muz, karpuz. Kiraz, muz, karpuz. Kiraz, muz, karpuz, portakal. Portakal, kiraz, muz, karpuz. Portakal, kiraz, muz, karpuz. Portakal, kiraz, muz, karpuz. Portakal, kiraz, muz, karpuz. Burasıydı galiba. Oh yeah. Bak. Oo, geçtik. 5. turdayız arkadaşlar. İlk defa hayatımda bu oyunda bu kadar ilerledim. PlayStation 4 üzerinden oynuyorum. Aranızda olan varsa kullanıcı ismimi yazayım. Yorumlarda sorarsanız ekleyebilirsiniz.
Aa, bunu ilk defa oynuyorum. Nasıl oynanılıyor? İşte top. Okuyamadım. Heh. Tacı al. Ha, tacı mı almaya çalışıyoruz? Hadi bakalım. 2, 1, başla. Tacı ilk alan birinci olacak galiba. Final oyunu bu. Sanırsam. Wipeout vardı bir zaman televizyonda. Show TV'deydi galiba. Ben çok küçükken izlerdim. Ona çok benziyor. Ha, bir de şey vardı. Ninja Warrior vardı. TV8. O da güzeldi. Onlara çok benziyor da konuşurken kaybettik oyunu. Of ya. Bu adam birinci oldu. Neyse. Birinci olamadık ama 5. tura kadar dayandık. Level up, okey. Bakalım. <clears throat> Ne var şeyde? O pelikan kostüm veriyor. Onu ne zaman veriyor? Aa, tavuk veriyor. Kaçıncı kademe? 28'de. Oh, ne yaptın be? 28 kademe. 40 kademe oynanılır mı ya? Ne yaptınız öyle siz? Neyse bakalım, hadi başlayalım. Bir el daha oynayalım, sonra bitiririz videoyu. Bir kişi sonra oyun başlayacak. Oo, kapı kırmaca. En kötü olduğum oyun bu benim. Ta en arkada da başlatmazsın bizi ya. Başla. Bakalım, millet takip edeceğim.
Hadi abi güzel gidiyoruz. Şu bence kırıldı. Hadi abi. Şurası kırıldı. O birinci mi olacağım yoksa? Hadi abi. Ve qualify. Güzel, bunu da geçtik. Güzel güzel ilerliyoruz ya aslında. Bayağı iyi ilerliyoruz. Bir şeyler yapabileceğimize gerçekten inanıyorum. 45 kişi hayatta kaldı. <clears throat> Aa, bu biraz zor. Ben şuraya geçeyim ben en iyisi. Abi ittirmesene. Son anda var ya paçayı yırttık ha. Aa, nereye gideyim ben ya? Şuraya gitsem iyi olur aslında. Ah be, aşağı düştük. Ama ben güzel bir şeyler yaparız sanıyordum ya. Gelin bir el daha oynayalım. Bu son el. Oyun 4 kişi sonra başlıyor.
Haydi bakalım. Aa, benim en beceremediğim, belki de bu oyunun en zor parkuru bu ya. Ya çok zevkli evet ama en zoru bu ya. Bu oyunun aslında hikaye modu da olsa güzel olabilirmiş, sadece online olmasa. Hadi bakalım. Buradan zıplasak. Zıplayalım. Evet, güzel oldu. Bir daha zıplayalım bakalım. Güzel zıplayamadık ya. Sanki rondo oluyor ya, ona bir şey atıyorsunuz böyle parçalıyor. Aynı onun gibi o demin geçtiğimiz yer. Abi ne yapıyorsunuz ki? Ne yapıyorsunuz ha? Anlamadım ya. Yürü paçanı kurtarırsan. Heh. Gemisini kurtaran kaptan ya bu haritada. Hadi bakalım. Bakalım güzel bir şeyler yapabilecek miyiz? Güzel. Şurayı da geçersek birinciyiz. İşte geçitmiyor ki oyun. Orayı geçmek şans. Bir dakika, bir şey denemek istiyorum. Heh. Neyse ben burayı da geçerim. Ben proyum. Abi bunu da yapmazsın ama ya. Neyse checkpoint aldık ya. Buradan başlıyoruz. Yeah, geçtim arkadaşlar. Qualified. Evet geçtim. <coughs> Bayağı iyi oldu ya geçtiğimiz. Şu anda Spider Public 384 isimli oyuncuyu izliyoruz. Noob bu galiba ya. Baksanıza skin'i yok. Geçti ama. Evet. 41 kişi hayatta kaldı. Bakalım. Üçün yok. İkinci oyunu yapacağız daha. Ya takım oyunu gelmesin yeter. Tek kişilik şey. Parkur markur gelsin lütfen. Oh evet, şöyle oyunlar ver bana ya. Yok takım oyunuydu bilmem neydi. Hiç kaybetme riskine giremeyeceğim.
Bu arada bayağıdır bu haritayı oynamıyorum. Onun için kötü oynayabilirim. Kusura bakmayın. Başla. Zıpladım. Zıpladım. Evet. Burayı çok mükemmel bir şekilde geçtik ve birinciyiz. Aynı şekilde şurayı da geçelim. Şurayı da geçtik. Şunlara da değmeden geçersek. Oh, burayı da geçtik. Şimdi şu slime mı ne bu? Kaygan zemin de. Burayı da geçirsek. Hadi abi. Hadi abi. Hop ama abi geçtik. Bayağı iyi ya. Becerebiliyoruz oynamayı. 30 kişi hayatta kaldı. Bakalım. Üçüncü turdayız şu anda. Yine birebir parkur gelse iyi olur. Oo, bu harita çok zor ya. Hadi bakalım da bu haritayı yapamayabilirim. Herhalde bu videonun son parkuru. Neyse o zaman bir <clears throat> totem bıkbığı yapalım. Tamam. Artık kesinlikle birinciyiz bu oyunda. Hayır değiliz. Evet öyleyiz. Oh yeah. Oh yeah. Çabuk yer ver, yer ver. Oh yeah. Ben bence iyi oynuyorum. Ben iyi oynadığımı düşünüyorum. Hop şuraya atlarım. Hadi abi elene elene verin ya. Bizi burada yani sıkıntıya sokmayın. Lütfen efendim, rica ediyorum ya. Hop şuraya geçelim. Hadi abi ya. Quel ya ne tutuyorsun beni? Qualified de. Hadi Qualified de. Desene Qualified. Yeter. Dayandık işte dayanacağımız kadar kardeşim.
Abi of. Efsane geçtik burayı. Ama yapma bunu ya. Neyse. Bu videodan bu kadar. Beğendiyseniz beğenin. Etkileşiminiz önemli benim için. O zaman farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi
PlayStation.